Almanya'daki meseleyi haksızlık olur. <clears throat> Almanya'da evet, Almanya'da tam da bizdeki barış akademisyenleri vakası yaşandı. Can bunu iyi yakalamış. Almanya'nın en çok satan gazetesi Bild, İsrail hükümetini protesto eden öğrencilere yönelik polis tavrını bir bildiriyi kınayan akademisyen fotoğraflarıyla teşhir ederek hedef gösterdi. Düşünebiliyor musunuz? Bild gazetesi gibi Avrupa'nın beyni olan bir yerde. Yani Türkiye'de böyle, Avrupa'da böyle, faşizm her yerde. Yani Filistin'de ölen çocukların, ölen kadınların, işkence görenlerin yanında durduğu için son derece değerli akademisyenlerin nasıl bir bedel ödediğini görüyoruz. Evet, yani önemli derken çok satan bir gazete anlamında söyledim. Bir bizde takvim satmıyor ama orada satıyor. Bir başka şey daha söylemek isterim bu arada. Aslında ekolojik Tuncay öğlen rakısı içelim demiş. Kolum ağrıyor. Doktora gideceğim. Röntgen çektireceğim. İnşallah da ameliyat demez Tuncay. Öyle bir dert olmaz. Şu anda iyi ama yani her tarafta faşizm var. Şimdi diyeceksiniz ki işte bak dünyanın her yerinde aynı sorunlar yaşıyor. Hakikaten aynı meseleler de yaşıyor. İnsanın kendini gerçekleştirme sorununda o düşünsel meselede nasıl bakmak lazım geldiğini de tekrar düşünüyoruz.